Günaydın validem.
Hoş geldiniz. Mustafa. Aslan parçam, iyi misin?
Çok iyiyim. Annem de çok iyi.
Hocaya mı gidiyorsun?
Hasbahçe'ye gideceğim. Kılıç dersim var.
Daye, senle sonra bakarız defterlere. Hava pek güzel. Hadi hep beraber inelim bahçeye. Mustafa'mın talimine de bakarız.
Şeref verirsiniz validem.
Sultanım, ben de size güzel bir kuşluk hazırlatırım.
Ne hoş. Bugünümüz iyi başladı.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Validem, yüzünüzde güller açmış.
Çok şükür aslanım. Baksana, bütün sevdiklerim yanımda. Daha ne isterim? Bu akşam hep beraber burada yemek yiyelim. İyi olmaz mı?
Yarın akşam yeriz validem. Zira bu akşam İbrahim Paşa Sarayı'nda olacağız.
Öyle mi?
Şehzadelerle alakadar olurken aklımdan çıkmış. Hazırlanmam lazım.
Biz gelmiyoruz galiba.
Venedik Doçu Giritli'nin ailesi gelecek. Sohbet değil, devlet meselesi validem. Hürrem de Giritli'nin kız kardeşi gelecekmiş, onunla alakadar olacak.
Hazırız. Hadi çıkalım bahçeye.
Ben seninle gezemem anne. Kılıç talimim var.
Sultanım.
Gülşah, iyileşmişsin.
Şehzadem.
Mustafa, sen git talimine başla. Ben birazdan geliyorum.
Çok güzel asil bir at. Aşık, çok değerli. Teşekkür ederim.
Senin bana verdiklerinin yanında hiçbir şeyin kıymeti yok. Sen bana önce huzur verdin, sonra aşk verdin, sonra evlat verdin.
Canımın sultanı. Saadetiniz için cehennemde yanmaya razıyım.
Baba,
Söyle aslan parçası.
ben senin ata binmek istiyorum.
Bugün olmaz. Mühim işlerim var. Lakin yarın bineriz.
Hadi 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 çabuk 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 çabuk. Neredeyse ezan okunacak, çabuk.
Çok şükür. Ramazan'ı da hayırlısıyla bitiriyoruz. Bu son iftarımız. Allah seferde olan yiğitlerimize yardımcı olsun.
Amin validem.
Sultanım. Duydum ki bıldırcın severmişsiniz. Size mahsus avlattım.
Gülağa,
Buyurun valide sultanım.
saray dışına kullarımıza iftar çadırları kuruldu mu? Bir eksik yoktur inşallah.
Merak buyurmayın valide sultanım. Bizzat kendim alakadar oldum.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Yine ayrılıyoruz. Aramıza sonsuz dağlar, ovalar, düşmanlar girecek.
Lütfen kendini hırpalama Hürrem. Gebeliğinin sonuna hayırlısıyla eriş.
Keşke biraz daha kalsanız. Şehzademizin doğumu sizin şefkatli, huzurlu kollarınızda olsa.
Size düşen dua etmektir. Allah devleti aliyenin, yiğitlerinin yollarını açık, kılıçlarını keskin eylesin. Tez zamanda zaferle sevdiklerine kavuşsunlar.
Amin.
Amin.
Baba, İbrahim Paşa on beş gündür seferde. Biz ne zaman gideceğiz?
Mustafa sen daha çok küçüksün. Annen seni zaten göndermez. Sen de bizimle kalıp dua edeceksin. Daha çocuk. Savaşa gidemez.
Hayır, ben büyüdüm artık ve çok iyi kılıç kullanıyorum. Baba ne olur beni de götür.
Mustafa'm şimdi bunu konuşmanın ne zamanı ne de yeridir.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Menzil bizi bekler Behram Paşa.
Hünkârım, sefer için hazırız. Buyruğunuzu bekleriz.
Behram Paşa, ben de hazırım sefere.
Sefere kadar ordugahta hazırlıkları takip et diye getirdim seni. Saraya döneceksin Mustafa'm.
Sefere gitmek için daha ne kadar büyümem lazım? Hep sonra diyorsun. İbrahim Paşa şimdi nerededir?
Filibe'yi geçmişlerdir şehzadem.
Nerede o Filibe? Uzak mı?
Bir hayli uzak, şimalde kalıyor. Bir haftalık yolu var.
Bir hafta. Çokmuş. Ormandan mı geçmek lazım?
Evet şehzadem, ormandan geçmek lazım.
Peki, gece gündüz hiç durmadan çok hızlı gitsen ne kadar sürer?
Üç dört günde varılır şehzade hazretleri.
Hünkârım, İbrahim Paşa'dan gelecek havadisleri de beklememiz icap etti.
İbrahim Paşa'dan gelecek havadis mühim elbet. Lakin Peter Varadin alınmalı. Mütakiben derhal Tuna Nehri boyunca at sürüp İlok kuşatılacak. Akabinde Ösek'te Budin'e gidilecek.
Hünkârım, hünkârım emriniz üzerine şehzademiz Mustafa'yı ordugahı dolaştırırken bir anda kayboldu.
Ne demek kayboldu? Siz bir şehzadeyi nasıl gözünüzün önünden ayırırsınız? Derhal her yeri didik didik arayın.
Ne oldu, buldunuz mu?
Hünkârım, her yeri didik didik aradık ama yok.
Ne demek yok? Mesafesi bu kadar geniş bir sahayı nasıl hemen aradınız? Atımı hazırlasınlar. Ona bir şey olursa hepinizin kellesini alırım.
Yaklaşmayın. Ben şehzadeyim. Şehzade Mustafa'yım. Babam Sultan Süleyman Han. Bana bir şey yaparsanız hepinizin kellesini alır.
Hünkârım, şehzademiz Mustafa'yı bulmuşlar.
Bir daha bana bunu sakın yapma. Sakın. Gittiğin her yere haber vereceksin.
Affedin baba.
Adın ne senin?
Sabit hünkârım. Biz önden güzergahı keşfe çıkmıştık. Dönüş yolunda şehzademize rastladık. Onu biraz korkuttuk galiba. Ama sonra anlaştık.
Deli Sabit. Sağ ol Sabit. Hazırlan Mustafa. Edirne'deki saraya dönüyorsun. Bu kanatları da çıkart. Sen benden habersiz hiçbir yere uçamazsın.
Valide Sultanım, sizler için Edirne'nin en iyi badem ezmelerini buldurttum. Hadi kızım. Hürrem Sultanımız da yer, malum lokum sevmiyor. Dokunuyormuş da.
Mustafa?
Babam izin vermiyor onunla gitmeme.
Aslan parçam gel. Otur gel. Üzülme. Baban bizim için seni götürmüyor. Sen gidersen bizi kim koruyacak?
Payitahta ne zaman gideceğiz?
Daha buradayız. Hadi git kardeşin Beyazıt'ı gör. Mehmet seni soruyor. Onunla alakadar ol biraz. Hı? Hadi.
Müsaadenizle.
Destur Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Validem,
Aslanım. Nihayet döndün. Gördüm ya seni dünya gözüyle çok şükür.
dualarınızla işlettiğiniz tılsımlı gömlek sayesinde ölümlerden döndüm validem. Beni zırhım gibi korudu dualarınız. Hatice. Hürrem mektubunda havadisi verince çok mesut oldum. Savaş meydanında hepimize moral oldu. Sıhhattesinizdir inşallah.
Hünkârım, sizi gördüm daha iyi oldum.
Sen Hasbahçe'ye git. İbrahim Paşa hayli hasretlik çekti.
Hoş geldiniz hünkârım. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol Mustafa'm.
Sizin hasretinizi çektim.
Ben de Mustafa'm, ben de. Bundan böyle ayrılık yok. Bir dahaki sefere birlikte gideceğiz inşallah. Hürrem, nasılsın?
Hünkârım, siz yokken karanlık her yer. Lakin geldiniz. Güneş gibi doğdunuz. Çok şükür. İyiyiz.
Beyazı. Aslan. Al. Gel. Aferin. Her attığını isabet ettiriyorsun. Hayli ilerleme kaydetmişsin.
Kılıçla da çok ilerleme kaydettim hünkârım. İsterseniz gösterebilirim.
Bu gayretin takdire şayan. Lakin iyi bir savaşçı, iyi bir kumandan olmak istiyorsan evvela irfan sahibi olman icap eder. Budin sarayından muazzam kitaplar getiriliyor. Yakında burada olacaklar. Okuyup kendini yetiştirmelisin.
İbrahim Paşa gibi İtalyanca da bilmek istiyorum. O zaman yabancı dilde yazılmış kitapları da okuyabilirim.
İbrahim Paşa ile konuş o vakit. Zira ondan iyi hoca bulamazsın.
Hünkârım.
Mahidevran şehzademiz her attığını vuran iyi bir okçu olmuş. Ziyadesiyle ilerleme kaydetmiş. Mustafa'mla yemek yiyeceğiz. Bize eşlik edersin.
Nasıl arzu ederseniz hünkârım.
Kılıç hocam diyor ki artık at üstüne dövüş çalışmaya başlayacakmışız. Söz verdiniz bana. Bir dahaki sefere çıkarken ben de geleceğim. Ve zalim bir savaşçı olacağım.
Senin azmini takdir ediyorum Mustafa'm. Lakin zalim bir savaşçı olmaktan daha mühimi adil bir savaşçı olmaktır. Sana bahsettiğim kitaplar bu dinden geldi. Cuma selamından sonra birlikte gider inceleriz.
Kafirin dilini nasıl anlarım hünkârım?
İbrahim Paşa sana yardımcı olur. Arapça ve Farsçayı nasıl öğrendiysen İtalyanca ve Latinceyi de öğreneceksin. Mustafa haydi odana. Geç oldu. Annenle konuşacaklarım var. Mahidevran, Mustafa ile alakandan çok memnunum. Bir şehzade olarak yetişmesinde payın büyük olacaktır.
Elimden geleni yapıyorum hünkârım. Takdirinize mazhar olmak şerefini ömrümce taşıyacağım.
Seninle konuşmak istediğim mevzuya gelince,
Sizi dinliyorum hünkârım.
bir haseki ve bir şehzade annesi olarak istediğin mevkide, istediğin evsafta hayırda bulunabilmen için sana yüklüce bir harçlık ayırdım.
Beni ihya ettiniz hünkârım. Sayenizde sayısız dua alacağım. Sanki cenneti serdiniz ayaklarımın altına. Allah sizden razı olsun.
Ben gidiyorum. Allah rahatlık versin.